T C G Kınalıada'nın Uzak Doğu Seyri. Dumlupınar Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde zafere erişen Mustafa Kemal, daha sonra Batı cephesinin tüm birliklerine "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emrini verdi. Bu direktif Anadolu'nun denizlerle buluşmasına yönelik bir jeopolitik direktif idi. Anadolu'nun Akdeniz ve okyanuslarla olan bağlarını koparan Sevr zincirine bir manifestoydu. Bu görkemli zaferi başlatan askeri direktif, Cumhuriyet Donanması'nın kuruluşunun da ilk adımı oldu. Yoktan var edilen Cumhuriyet Donanması. Cumhuriyet Donanması'nın stratejik çerçevesini dahilere özgü öngörüsü ve entelektüel birikimiyle Mustafa Kemal Atatürk çizdi. Anadolu'da on asırdır var olan karasal odaklı devlet jeopolitiğini denize çevirerek gerek askeri alanda gerekse sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda denizi Türklerin hayatına sokmayı hedefledi. Onun Cumhuriyet donanmasını oluşturma ve güçlendirme refleksinde çekirdek bir donanmanın kurulması öncelik almıştır. T C G Hamidiye Kruvazörü ile bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaptığı Karadeniz gezisinde geminin jurnaline yazdığı aşağıdaki cümleler, Cumhuriyet'in denizlere yönelişinin ayrılmaz parçası olan strateji ve kuvvet oluşturma süreçlerinin bina edileceği teorik altyapıyı oluşturuyordu. Hudutlarının mühim ve büyük aksamı deniz olan Türk devletinin donanması da mühim ve büyük olmak gerekir. O zaman Türk Cumhuriyeti daha müsterih ve emin olacaktır. Mükemmel ve kadir bir Türk donanmasına malik olmak gayedir. Ağır bedeller ödenen süreç. Atatürk'ün hedeflediği mükemmel ve kadir donanmaya erişim yolu zorlu ve engebeliydi. Onun kaybından sonra yüzünü Anglo-Sakson deniz hegemonyasına döndüren ve milli gemi inşa ve silah sanayini özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası galip devletlerin elinde kalan gemi ve silah sistemlerinin hibe edilmesi sonucu kalkındıramadık. bin dokuz yüz altmış üç Kanlı Noel ile Kıbrıs'ta ve Akdeniz'de büyük uyanış sağlansa ve çıkarma gemileri ile iki refakat muhribi Berk ve Peyk milli imkanlarla inşa edilse de bu ivmenin arkası gelmedi.
bin dokuz yüz yetmiş beşlerde başlayan Alman tersanelerinin lisansı ile yürütülen hücumbot, denizaltı ve firkateyn projeleri bilgi ve tecrübe birikimi sağlasa da montaj sanayinden öteye geçmedi. Donanma için milli silah üretimi ise yok denecek kadar azdı. Ancak Türk donanmasının muharip ve mühendis kadroları azimle Atatürk'ün hedefine sahip çıktılar ve özellikle Soğuk Savaş sonrası tasarımı, silah ve sensörleri bize ait milli gemilerden oluşacak bir donanma kurmak için düğmeye bastılar. Soğuk Savaş sonrası ivmelenen bu sürecin baş mimarı merhum Oramiral Özden Örnek oldu. Maalesef bu kadroların büyük bir kısmı Balyoz, Ergenekon ve casusluk adı verilen sahte kumpas davalar ile FETÖ ile yerli ve yabancı işbirlikçileri marifeti üzerinden yok edildiler. Ancak Milgem projesinin ilk gemisi T C G Heybeliada'nın denizle buluşmasını önleyemediler. Mavi vatana adanmışlar. İşte sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde söz konusu Milgem sınıfı korvetlerin sonuncusu olan T C G Kınalıada korvetimiz Foça'dan ayrılarak Uzak Doğu seyrine başladı. T C G Kınalıada'nın önemi yirmi dokuz Eylül iki bin on dokuz tarihinde donanmaya katılan Milgem Korvet projesinin son gemisi olmasıdır. Geminin sloganı her şeyi özetliyor. Mavi vatana adanmışlar. Talihin ve tarihin olağanüstü bir manifestosu olsa gerek, aynı gün, yani Kınalıada'nın donanmaya katıldığı gün, Cumhuriyet Donanması'nın yetiştirdiği en nitelikli ve seçkin amirallerden Balyoz tutsağı Soner Polat'ı amansız hastalığı sonucu kaybettik. Mavi vatana adanmış ve bu uğurda bedel ödemiş bir beden sonsuza uğurlanırken T C G Kınalıada Mavi Vatan'la buluştu. Birinci Uzak Doğu Seyri. Türk savaş gemilerinin Uzak Doğu seyirlerinin ilki bin dokuz yüz doksanda Meko sınıfı T C G Turgut Reis Firkateyni ile yapıldı. Japonya Kushimoto'da on altı Eylül bin sekiz yüz doksan tarihinde batan ve beş yüz otuz bir şehidimizin bulunduğu Er-, Ertuğrul Firkateyni yüzüncü anma törenleri kapsamında yapılan bu ziyarette Yarbay Devrim Çorbacıoğlu kumandasındaki firkateyn ile uğrak yapılan limanlar, ülkeler şöyleydi.
Cibuti, Madras, Hindistan, Pusan, Güney Kore, Tokyo, Japonya, Tokyo, Kushimoto, Singapur, Chittagong, Bangladeş, Cibuti. Bu seyirle donanma ilk kez ana üsten doğu yönünde beş bin beş yüz deniz miline sefer düzenlemiş ve mükemmel şekilde seyri tamamlamıştı. Bu başarılı seyir, Soğuk Savaş bittiğinde kendine yeni rota çizen Türk donanması için önemli bir kazanımdı. İkinci Uzak Doğu Seyri. iki bin yılında tekrar eden Uzak Doğu Seyri'nde de T C G Turgut Reis Firkateyni görevlendirildi. Bu seyrin en önemli özelliği geminin dönüşte Çin'in Şangay limanına uğrayarak tarihte bir ilki gerçekleştirmesiydi. Bu tarihi ziyareti gerçekleştiren gemi komutanı Deniz Kurmay Yarbay Berk Erden, sekiz Şubat iki bin on tarihinde hakkında FETÖ tarafından çıkarılan iftira ve dedikodulara dayanamayıp intihar etmişti. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Yarbay Berk Erden komutasındaki T C G Turgut Reis ziyaretinden önce Çin topraklarına uğrayan Türk savaş gemisi olmamıştı. Sadece Ertuğrul Firkateyni bin sekiz yüz seksen dokuz bin sekiz yüz doksan Japonya seyrinde İngiliz egemenliğindeki Hong Kong limanına kömür almak için uğramıştı. Geminin ve kafile komutanı Osman Paşa'nın muhatabı Büyük Britanya'nın Hong Kong valisiydi. T C G Turgut Reis bu seyirde şu ülke ve limanlara uğradı ve resmi ziyarette bulundu. Port Said, Mısır, Cibuti, Madras, Hindistan, Singapur, Kure, Japonya, Kushimoto, Japonya, Şanghay, Çin, Pusan, Güney Kore, Incheon, Güney Kore, Penang, Malezya, Madras, Hindistan, Akabe, Ürdün. Üçüncü Uzak Doğu Seyri Cumhuriyet Donanması'nın Uzak Doğu'ya üçüncü seyri iki bin on bir yazında otuz Mayıs iki bin on bir tarihinde ikinci kez aktive edilen Türk Deniz Görev Grubu faaliyetleri kapsamında yapıldı. Ağırlıklı olarak Arap Denizi ve Hint Okyanusu'nda faaliyet gösteren üç firkateyn, T C G Barbaros, T C G Gemlik, T C G Gelibolu ve bir tankerden T C G Yarbay Kudret Güngör'den oluşan görev grubu, değişik zamanlarda Ürdün'ün Akabe, Suudi Arabistan'ın Cidde, Yemen'in El Hudeyde, Umman'ın Muskat, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Abu Dhabi, Katar'ın Doha, Pakistan'ın Karachi, Hindistan'ın Mumbai limanlarını ziyaret etti.
Sancak gemisi olan T C G Gemlik, on bir Temmuz iki bin on bir sonrası gruptan ayrılarak Endonezya'nın Medan, Malezya'nın Kuala Lumpur, Çin'in Şangay, Japonya'nın Kushimoto ve Tokyo, dönüşte Güney Kore'nin Busan, Çin'in Hong Kong, Singapur, Sri Lanka'nın Colombo ve Cibuti'yi ziyaret etti. Böylece Ertuğrul şehitleri için bir Türk savaş gemisinin katılımı ile üçüncü kez tören yapılmış oldu. Dördüncü Uzak Doğu Seyri. Uzak Doğu'ya donanmamızın dördüncü seyri iki bin on beş yılında G sınıfı T C G Gediz Firkateyni ile icra edildi. bir Nisan iki bin on beş tarihinde Aksaz'dan ayrılan Gediz sırasıyla Cibuti, Karachi, Pakistan, Mumbai, Hindistan, Colombo, Sri Lanka, Port Klang, Malezya, Singapur, Hong Kong, Çin, Qingdao, Çin, Busan, Güney Kore, Shimonoseki, Japonya, Kushimoto, Japonya, Tokyo, Japonya, Manila, Filipinler, Singapur, Chennai, Hindistan, Male, Maldivler, Salalah, Umman ve Cidde, Suudi Arabistan'da liman ziyaretlerinde bulundu. Beşinci Uzak Doğu Seyri. T C G Kınalıada'nın Uzak Doğu Seyri, Cumhuriyet Donanması'nın Uzak Doğu'daki beşinci seyridir. T C G Kınalıada Korveti, Türkiye-Japonya diplomatik ilişkilerinin yüzüncü yıl dönümü ve Ertuğrul Faciası'nın yüz otuz dördüncü yılı anma etkinliklerine katılmak üzere sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Foça'dan hareket etti. Gemi önceden Uzak Doğu'ya gönderilen firkateynlerden tonaj olarak yarı yarıya daha küçük olduğundan yakıt kapasitesinin sınırlaması nedeniyle çok sayıda liman ziyareti yaptı. Bu durum donanma diplomasisi açısından son derece olumlu bir sonuç yarattı. Liman ziyaretlerinde binlerce kişi Türkiye'de yerli olarak tasarlanan, inşa edilen ve yerli silahlarla donatılan bir savaş gemimizi görme imkanı buldu. T C G Kınalıada şu ana kadar Cidde, Suudi Arabistan, Cibuti, Mogadishu, Somali, Male, Maldivler, Chittagong, Bangladeş, Kuala Lumpur, Malezya, Jakarta, Endonezya, Bangkok, Tayland, Hong Kong, Çin Halk Cumhuriyeti, Busan, Güney Kore, Kushimoto, Japonya, Tokyo, Japonya, Hiroşima, Japonya, Kushimoto, Japonya'da liman ziyaretinde bulundu. Dönüşte Ma- Manila, Filipinler, Singapur, Colombo, Sri Lanka, Mumbai, Hindistan, Karachi, Pakistan, Muscat, Umman, Doha, Katar, Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Akabe, Ürdün'de liman ziyaretinde bulunacak. Kushimoto'daki törenler.
Ertuğrul Firkateyn'in ikinci. Abdülhamit iradesiyle başlayan Uzak Doğu seyri faciaya açık bir davetiyeydi. Gemi bakımsız, yaşlı ve eksik donanıma sahipti. Geminin İngiliz çarkçıbaşısı görevi duyunca büyük risk ve tehlike nedeniyle görevinden istifa etmişti. bin sekiz yüz yetmiş altı sonrası donanmayı Haliç'e hapseden, tersane faaliyetlerine bile izin vermeyen ikinci. Abdülhamit, Japonya'nın Rusya ile düşmanlığını kullanarak jeopolitik perspektifte Uzak Doğu'da Rusya'yı meşgul eden bu devletle ilişkilerini geliştirmek istiyordu. O dönemde bir savaş gemisinin iyi niyet ziyaretine gönderilmesi, devletler arası ilişkilerin başlatılmasında en uygun yöntemdi. Gemide elli altısı subay, altı yüz dokuz denizci vardı. Subayların büyük bölümü yeni mezun teğmenlerdi. Süveyş kanalı geçişinde karaya oturan ve dümeni arızalanan gemi daha sonra ciddi badireler ve büyük maddi sıkıntılar içinde Kasımpaşa'dan ayrıldıktan on bir ay sonra bin sekiz yüz doksan Haziran'ında Japonya'ya vardı. Gemi Japonya'daki temsil görevini imparator seviyesinde yerine getirdi. Ancak dört ay sonra Japonya sularında kalan gemide kolera salgını çıktı ve on üç denizci hastalıktan kaybedildi. on beş Eylül bin sekiz yüz doksan günü Japonya'dan ayrılan gemi, on altı Eylül'de yakalandığı tayfun sonrası Wakayama eyaleti Kushimoto kasabası açıklarındaki kayalıklara sürüklenerek kayalıklarda parçalandı ve battı. beş yüz yirmi yedi denizci kaybedildi. Sadece altmış dokuz kişi kurtulabildi. Kurtulanları daha sonra iki Japon savaş gemisi İstanbul'a getirdi. Japonlar kazada kaybedilen şehit denizciler anısına bin sekiz yüz doksan bir yılında Kushimoto'da bir anıt yaptılar. Daha sonra genişletilen anıtı üç Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Japon İmparatoru ziyaret etti. bin dokuz yüz otuz yedide Atatürk döneminde Türkiye tarafından restore edilen anıt önünde her yıl düzenli olarak anma törenleri yapılmaktadır. Japonlar daha sonra anıtın olduğu bölgeye müze kurdular ve Ertuğrul'un anısını müzede yaşatmaya devam ediyorlar. T C G Kınalıada bu törenlere katılan beşinci Türk savaş gemisi oldu. Ayrıca iki bin dört yılından sonra Türk ve Japon ortak projesi kapsamında batığın araştırılmasına yönelik sualtı çalışmaları başlatıldı. Ve aradan geçen yirmi yılda batıktan kabaca dokuz bine yakın muhtelif kalıntı parça ve malzeme çıkarıldı. Bunların bir kısmı Kushimoto Ertuğrul Müzesi'nde sergileniyor.
Mavi Vatan'dan Ertuğrul'a Mektup. Ben de yirmi üç Kasım iki bin on tarihinde Japonya-Türkiye denizcilik görüşmelerinde heyet başkanı amiral olarak Japonya'da bulundum. Resmi program kapsamında yirmi altı Kasım iki bin on tarihinde heyetle birlikte Kushimoto'ya giderek Ertuğrul şehitlerini andık. Müzeyi gezdik. Ziyarette Türkiye'den getirdiğimiz Karadeniz, Akdeniz ve Ege deniz suyu numuneleriyle Ertuğrul'un son olarak bulunduğu anavatan toprağı olan Kasımpaşa toprağının içerildiği zarif cam şişeler ile her iki yanında bin sekiz yüz doksan senesine ait bir deniz subayı ve bir deniz erinin seramik biblolarının bulunduğu lacivert kadife kumaşla kaplı kutuyu müzeye hediye ettik. Müzeyi terk etmeden önce de şeref defterine şu satırları yazdım. Ertuğrul Gemisi Kafile Komutanı Tümamiral Osman Paşa. Ertuğrul Firkateyn'inin ölümsüz zabitan ve mürettebatı, Pasifik Okyanusu'nun mavi sonsuzluğunda gökyüzündeki yıldızlar kadar parlak ruhlarınıza Anadolu'dan ve onun çevrelendiği mavi vatan Ege, Akdeniz ve Karadeniz'den selam olsun. Siz Kasımpaşa'dan ayrılalı yüz yirmi yıl oldu. Bu yüz yirmi yılda o kadar çok şey değişti ki. Osman Paşa, Osmanlı Devleti tarihteki yerini Türklerin ölümsüz lideri Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne bıraktı. Son seksen yedi yıldır Cumhuriyet donanması Mavi Vatan ve açık denizlerde sizin vardiyanızı devraldı. yüz yirmi yılda değişen çok şey olsa da değişmeyen tek şey var. O da hepimizin mezun olduğu Heybeliada'daki okulun verdiği, gücünü akıl ve bilimden alan temel değerler, ilkeler ile vatan ve deniz sevgisinin büyüklüğüdür. Çok sevdiğiniz arkadaşınız Binbaşı Süleyman Nutku'ya yazdığınız on üç Ağustos bin sekiz yüz doksan tarihli mektupta şöyle diyorsunuz. Sonuç olarak belirteceğim husus saltanatın şanı ve Bahriye'nin şerefini korumak ve yüceltmek için elimden gelen her şeyi son noktasına kadar yaptığımdır. Evet Osman Paşa, sizin elinizden geleni yaptığınızı Bahriye'nin bugünkü temsilcileri olarak yüz yirmi yıl sonra tüm gerçekleriyle biliyor ve bu gerçekler çerçevesinde gösterdiğiniz azimkarlık ve kararlılık karşısında gözlerimiz dolu, saygı ve takdirle eğiliyoruz.
Cumhuriyet Donanması tarihinden, çekilen acılardan, zorluklardan ve kayıplardan ders almasını bilmiştir. Son seksen yedi yılda sizlerin takipçisi nesiller, aziz Türk milletine karşı sorumluluklarını daima yerine getirdiler. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'a Ertuğrul adını taşıyan gemimizin de yer aldığı harekat ile barışı götürdük. Bugün dünyanın ilk yirmi ekonomisi içinde yer alan ve bir deniz devleti olan Türkiye'nin hak ettiği güçlü ve etkin bir deniz gücümüz, Mavi Vatan'ın her karışını gelecek nesiller için koruyan bir donanmamız var. Türkiye'yi dünya üzerinde kendi korvetini tasarlayan ve inşa eden on altı devletin arasına sokabilen bir deniz kuvvetlerine sahibiz. Osman Paşa, ilk korvetimizin adını T C G Heybeliada koyduk. Artık Türk savaş gemileri Atlantik ve Hint okyanuslarında rutin görevler yapıyor. Size yüz yirmi yılın kısa bir özetini yapmaya çalıştım. Ama en önemli gelişmeyi sona bıraktım. Liderliğinizdeki Japonya ziyareti, Asya'nın iki ucunda bayrağı, kültürleri ve kaderleri çok benzer iki ülkeyi birbirine yaklaştırdı. Bahriye sizin sayenizde iki ülke arasındaki ilişkileri başlatmanın onurunu yüz yirmi yıldır yaşıyor. Sizlerin aziz ruhları Kashinosaki semalarında parladıkça Türk-Japon ilişkileri yeni ufuklar ve karşılıklı yarar sağlayacak yaratıcı gelecekler sunmaya devam edecektir. Osman Paşa, Ertuğrul'un ve sizin göreviniz henüz bitmedi. Türkiye Cumhuriyeti ve Japonya'nın sonsuza dek sürecek yaşam seyrinde dostluk, vefa ve kader birliğimizin sembolü olmaya devam edeceksiniz. Bu düşüncelerle sizin ve aziz Ertuğrul şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhunuz şad olsun. Bugün de aynı duygular ile Ertuğrul şehitlerimizin aziz ruhlarına rahmet diliyorum. Bu yıl on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde önemli görevi icra eden T C G Kınalıada personeli ile Tokyo Büyükelçiliğimizi tebrik ediyorum. Cem GÜRDENİZ.